Merhaba arkadaşlar, bugün Sonic X yine oynuyoruz. Evet, yanlış demedim. Sonic X 2 yine oynuyoruz. Bu serinin devamı için like atmayı, kanala da abone olmayı ve videoları sonra anime ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi oyunumuza geçelim. Tamam. Run for 2 player. Oh. Peki biz Sonic X 1'i oynamıştık arkadaşlar. Hepsi ölmüştü. Biz de Sonic X yeneceğiz. Arkadaşlar. Hoppa arkadaşlar. Hoppa tamam. Lan bu nasıl bir ses Allah Allah ya. Hı. Hoppa tamam, biz buraları kardeş. Kanka bu ses nasıl bir ses ya Allah Allah. Nasıl bir ses ya Allah Allah. Ay ay düşme tamam. Abi dur bir dakika. Dur bir dakika. Hoppa tamam, çok güzel. Düşme sakın ha. Oy. Siz de orayı gördünüz mü? Nasıl atladım. Yani. İşte. Alın bakayım. Git git. Hadi hadi hadi. Çabuk çabuk. Allah Allah. Ya bu nasıl? Tamam. Az kalsın düşüyordum. Allah Allah. Dur bir dakika. Oha tamam. Çok güzel. Hı. Sadece bir tane kaldı. Lan bu nasıl bir ses Allah Allah. Aha oy. Hareket nasıl bir hareket lan?
<laughs> Siz de gördünüz mü? Oha. Aa, siz az kalsın düşüyordu mu? Son. Sadece bir tane kadar. O ışık hızı, ışık hızı. Hop. Tamam. Oo, dur dur ya, Allah Allah. Sadece bir tane kaldı. Bir tane.
All right.
Hoppa, tamam, çok güzel. Oo, işte böyle. Aa. İnsanın biz bunları biliyoruz zaten. Aa, buradaki hayvanlar da ölmüş. Hepsi ölmez kardeşim. Aptal Sonic X. Seni öldüreceğim lan. Oo! <laughs> O neydi kardeş? You are gone. Sorry. Zaten biz bunları biliyoruz. Tamam, get rid of you. Yeah. Oo, ne oldu lan? He? Seni o zaman onu kıracağım şimdi. Hop. Durun bir dakika arkadaşlar. O neydi lan? Hı? Al lan bakayım. Seni o zaman kırarım Sonic. Sonic X. Ya o! Bu ne ya? Al lan bakayım. Seni o zaman kırarım. Oy! Oy şerefsiz. Bana fake attı. Şimdi seni o zaman kırarım. Oo, ne oldu lan? Oo yeah, işte böyle. Ay hayır. Of ya, öldüm. Yine oynayacağız. Sadece bir tane kaldı. Oo, ne oldu lan? Aha, işte böyle işte ölürsün kardeş. Hadi. Come on. Senin ağzını kıracağız şimdi. Şerefsiz Sonic.
Yes do you? Tamam biz burada arıyoruz. Allah bakayım. Hı? Ağzını kırdım. Hoppa. Senin ağzını kırarım o. Hoppa. Senin ağzını kırarım. Sonic. Aptal Sonic ya. Adam ya Sonic. Sonic X aptaldır. Sonic adamdır. Değil mi? Of ya ben kaçıyorum. Allah kal. Niye kaçıyoruz Allah'ım? Bakayım. Hoppa. Hoppa. İki kere vurdum. Hı-hı. Bir tane vurdum. Aha. Ne oldu lan? Kaçtı gitti. Pislik Sonic. Seni ağzını bunu kıracağız. Aha. Bakın Sonic hareketine bak. Deprem oluyor.
Aa, deprem oluyor. Ne oluyor lan? Aa, deprem oluyor. Sakin olun çocuklar. Çocuklar sakin olun. Hocam iyi misiniz? Oğlum hoca kriz geçiriyor. Hocam sakin olun. Oğlum korkmayın, sakin olun lan.
<laughs> Bakın arkadaşlar ya. Ha, gidiyoruz gidiyoruz. Oo! Buradan birini öldürmüş ki. From you. From you. Zaten biz bunları. Tamam tamam. Oo. Süper güçlü geri gelsin. İşte böyle. Açık mı? Tamam. Gelin bakayım. Oh. Hoppa. Hoppa. Senin ağzını kırarım. Oo. Nasıl kaçıyor lan şerefsiz? Allah bakayım. Allah bakayım.
Lan hadi ölsene Allah'ım sen. Hadi. Oha, yes be. Yendik Sonic X. Öyle bakayım. Yes be. Oo, çok kötü öldürdük lan. Oo! Her şey eski haline döndü. Oo! <laughs> İşte Sonic X'i yendik arkadaşlar. Oo! Şunun adını hep unutuyorum ya. Bu ne ya? Aa! Thank you, you are play. Teşekkür ederim. Tamam. Neyse. Arkadaşlar, videomuz kadar da eğer sevdiyseniz like atın, kanala da abone olun ve videolarımıza da olun be. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Dur bir dakika. Evet, tamam. Her neyse, videomuz bu kadardı. Bay bay.